Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber almış olduğum defterleri açıyoruz ve aynı zamanda farklı şeyler de almış olabilirim yine. Dayanamadım, aldım. Sizin de bu tür içerikleri sevdiğinizden ötürü ben de böyle videolar çekmeye özen gösteriyorum. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanını kesinlikle açmayı unutmayın. Bakalım bugün bizi neler bekliyor. Hadi izlemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, böyle bir dosyalık aldım. Tam tamına iki tane. Çünkü aldığım defterleri bunun içine koymayı düşünüyorum. Fiyatı da tam olarak yüz kırk sekiz lira elli kuruş. Yani bu kargonun içinden tam tamına iki tane çıktığı için bir tanesi yetmiş dört liraya mı ne denk geliyor. Yani bu tür ekonomiden sonra artık dosya fiyatları bana normal gelmeye başladı diyebilirim. Kullanışı olarak gerçekten çok güzel bir dosya. Ben şahsen bunu tavsiye edebiliyorum. Tam tamına beş yüz adet A beş boyutundaki kağıtları alabiliyor. Ve şunun sıra aynı şekilde bunun A dört boyutundaki dosyalıkları da var. Onları da göz atabilirsiniz. Evet, en çok bayıldığım kargolardan bir tanesini şu an sizinle paylaşıyorum. Normalde ben bunu en son atmayı düşünüyordum ama sizin de beğeneceğiniz ve aşık olacağınız cinsten olduğu için bunu gerçekten görmenizi istiyorum. Eğer benim gibi bir defter meraklıysanız kesinlikle alacağınızı düşündüğümden dolayı bunu kesinlikle linke koyacağım. Yani düşünün, o kadar güzel bir şey bizi bekliyor. Videoyu burada çekerken gerçekten şoka uğradığım bir şey buldum. Hani yanında kalem hediye etmeleri gerçekten beni aşırı mutlu etti. Yani bu şeker defterleri sizinle paylaşacağım. Ve o kadar mutluyum ki şu an. Gerçekten açarken bile, şu an konuşurken bile ay, çıldırıyorum resmen. Sizin de çıldıracağınızı düşünüyorum alırken de. Yani siz düşünün, sizinle konuşurken nasıl sesim böyle kısılıyor. Evet arkadaşlar, içinden böyle tatlı şeker mi şeker bir kaktüs çıkıyor. Kaktüs kalem. sıfır yedi uçlu bir kalemimiz bu. Yanında hediye olarak koymuşlar sağ olsunlar. Ama içinden bir kırık uç karşıladı bizi başta. Güzel bir kaleme benziyor. Şahsen çizimlerimi bununla yapmaktan zevk alacağım kesin arkadaşlar.
Aynı şekilde bizler için böyle bir kitap ayracı yapmışlar. Üzerine hatta yazı da yazabileceğiniz bir kitap ayracı da koymuşlar. Ben gerçekten çok beğendim. Ay şunun şekerliğine bakın ya. Yerim ben bunu. Ben bunu nasıl kullanabilirim ki daha? Bitirmek bile istemiyorum. Eğer bir telli defter tutkunuysanız, ben şahsen öyleyim çünkü kendimi çok rahat hissediyorum çizim yaparken de. İstediğim şekilde kullanabiliyorum. Kesinlikle önerebileceğim defterlerden bir tanesi diyebilirim. Ama sayfa konusunda birazcık azlar. elli sayfa olması lazım. Bunu detaylarına aynı şekilde bakabilirsiniz. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bunun değeri şu an, yani fiyat olarak söylüyorum, altmış üç lira setimiz. beş tane defter, bir tane de kalem çıkıyor. Almak isteyenler varsa linke tıklayabilirler. Ve lütfen düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Böyle bir dosyalığın gerçekten defterlerimin içine oturmasına bayıldım. Hani bir yere götürüp de taşınabilirdi şahsen. Bu yüzden benim çok hoşuma gitti diyebilirim. Evet, bu da farklı bir set. Bunu da açmaya devam ediyorum. Evet, farklı setimizden yine aynı kalem çıkıyor ama bu sefer uç başlığı farklı bir renk. Yine aynı şekilde sıfır yedi uç ve içinden şu an uç çıkmıyor. Büyük ihtimalle kargodayken zarar görmüş olduğunu düşünüyorum. Yine aynı şekilde bir kitap ayrıcı çıkıyor ve devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, böyle bir flamingolu bir defterimiz var. Benim gerçekten çok hoşuma giden defterlerden bir tanesi şahsen. Bembeyaz sayfalar karşılıyor bizi. Ben şahsen çok ama çok beğendim. <laughs> Öyle böyle değil. Aynı şekilde çilekli de öyle. Yani hepsi birbirinden mükemmel ötesi bir şey yani. Ben buna aşık oldum. Bu ponçik şey var ya, çok, gerçekten çok hoşuma gitti diyebilirim ve aynı şekilde şimdi göreceğiniz bulutlu olan da çok ama çok güzel. Yani ben şahsen bu renkleri bir arada gerçekten ama gerçekten çok yakıştırıyorum.
Defterlerin bu kadar tatlı olduğunu bilmeseydim gerçekten almazdım. Ama gerçekten bazen internetten göründüğü kadar daha mükemmel bir şey çıkabiliyor ortaya, biliyorsunuz ki. Ya da bazen böyle değişik sürprizlerle karşılaşabiliyorsunuz. Bu benim için hem çok hoşuma gidiyor, böyle jestlere bayılıyorum. Evet, bizi böyle bir defter karşılıyor. Şöyle bir baktığım kadarıyla bir hafif böyle bej renginde duran kağıtlar bir farklı katmış ama ve lakin beyaz olsaymış daha mükemmel olabilirmiş. Çünkü biliyorsunuz ki beyaz her zaman çizime daha kaliteli gö- gösterebilir. Ben bu defteri alırken şahsen ön kapağındaki o ayın böyle pütürlü olduğunu düşünerek aslında almıştım. Hani böyle karton kağıdıyla kaplanmış bir defter olduğunu hayal etmemiştim. Bu beni üzdü diyebilirim. Bu dörtlü set de kırk sekiz lira arkadaşlar. Bu defterde aynı şekilde ay sembolü parladığı için öyle düşünerek almıştım. Bir tık üzdü şahsen. Ama bence bu defterler de güzel ve buna çok güzel eskizler de yapılabilir. Ben bu seti tam tamına yetmiş liraya almışken şu an yeni fiyatı doksan lira olmuş. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Çünkü olan hep öğrenci oluyor.
Evet arkadaşlar, daha demin gösterdiğim beşli set A altı iken bu iki defterde A beş boyutunda. Bunların fiyatı da ben altmış liraya almışım ama şu anki güncel fiyatını bilmiyorum. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Artık eskiz turu da geliyor, biliyorsunuz ki yıl sonu da geldi. Eskizler de yapmaya devam edeceğim. Yeni videoda görüşürüz.